Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber takipçimle buluştum. Arkadaşlar burada gerçekten çok garip bir şey var. Şimdi arkadaşlar şöyle, ben daha yeni video çekmeye başlıyorum yani böyle. Ama takipçilerim oluyor. Çok saçma. Ama çok sevdiğim canım. Şimdi beraber gezeceğiz yani. Onu böyle sorgulayacağım. Ne yapabiliriz yani böyle. Gezeceğiz, oyunlar oynayacağız. Öyle şeyler yapacağız arkadaşlar. Gidiyoruz. Yaşasın. Oo, hasta mı oldu? Canım. Şimdi evime gidelim. İyi, son çektiğim videoyu da gösteririm hem. Ay giremiyoruz. Bıt. Girdik. Gel. Hadi. Kayıyorum. <laughs> Sevdi. Aşağı ineyim. O da aşağı insin. İnebiliyorsa. Ha, indim. Evine bayıldım diyor ha. Ben teşekkür ederim. Teşekkürler. <clears throat> Buraya mı bakıyor? Gülüyor. Biberiye adı da biberiye de isim oldu. Çok saçma ama. Aa, yerim seni, çok tatlısın. Acaba kaç yaşında? Arkadaşlar soru cevap videosu olmasını da ister misiniz? Ama yorumlar açık olmadığı için. <laughs> Çok sız yani arkadaşlar. Bir dakika birazcık kısayım. Tamamen kıstım arkadaşlar. Birazcık ses çıkacak. Çıkmıyor. <coughs> Arkadaşlar özür dilerim, birazcık hastayım. Öksürebiliyorum. Hasta hasta video çekiyorum. Gel gel. Gel takipçim. Gelir misin? Arkadaşlar normal bir tane daha takipçimle buluştum ama o hırsız gibiydi. Çünkü arkadaşlar hırsız gibi, çünkü oyuna ilk girmiş. Ve saçma sapan bir karakteri var. Hiç de şirin değil böyle. Saçma sapan bir karakter yapmış. Bu yüzden hiç güvenemedim. Hiç güvenim olmadı yani. Kıza. Tuvaletimi göstereceğim, gel. Şimdi burası benim tuvaletim. <clears throat> Arkadaşlar burada şey videomu çekmiştim hatırlıyorsanız. Nereye gitti? Burada. <clears throat> Çıkalım ya. Buraya mı bakacaksın? Ya burada çok sade oldu. Neredesin? Ben gitmeliyim diyor. Ama video bitmedi. Ama video oyunu.
Video oyunu. Bekliyorum. Tamam ya. Hadi bence sıkıldı. Şimdi oyun oynayacağız onunla beraber. Herhalde evime bakınca sıkıldı. Geliyor herhalde. Bakayım nerede? Lead TV. Tamam. Aa, uy. Şeyi çıkarmış. <coughs> Ay, mikrofon çok kötü oldu şu an. Gel gel. Niye çıkarttın onu? <coughs> Ay, biberiye çıktı. Biberiye, biberiye. Tamam. Şimdi gidelim. Motorla gidelim. Bin. Bin diyelim. Ay. Benim eve git. Tamam. <clears throat> Tamam. Tamam. Şimdi gidiyoruz onun evine. Bakalım nerede? Şurada. Ay çok güzel bir var. Keşke benim de böyle evim olsa. <clears throat> Bakayım kaç beğeni almış. Ben de bir tane beğeni atayım. Hadi biberiye. Teşekkürler ya canım benim. Wow. Buraya evine bir kişi girmiş. Evimiz güzel olunca böyle her zaman bir kişi geliyor. Wow, güzel. Ay çok güzel yapmış. Fotoğraf zamanı diyor canım. Onunla bir fotoğraf çekinirim. Şuraya geçeyim. Şurada daha iyi olur. Şöyle. Çekti mi? Ne ara çektiyse. Ya, balçıklı kapibara yüzünden olmuyor. Parti mi kurdu acaba? Şöyle duralım. Tamam, oraya geçeceğim. Tamam. Çekti herhalde. Duramadık bir türlü yerimizde. Tamam, böyle iyi. Ya şeyle mi giyeyim? Şöyle. Dur dur, ayarlayacağım kız. Hah, çekiyor herhalde. Çekti. Tamam. <coughs> Bakalım şimdi. Ay, çok tatlı. Ben de. Ama selfie'lerine neler? Oo, güzel. Ay bebek olmuş. Kitty diye. Kitty böyle yazılmaz.
Eylül diye birisi. Yine ilk 63 tane gönderisi var. En eskisi hangisi bakmak istiyorum. Ya çok tatlı. Aa, eski Paskalya mı bu? Aa, eski Paskalya diyecektim. Eski Paskalya değilmiş. Ya. İki hafta önce diyor. Yok ya, yanlış gösteriyordu. Bu olamaz çünkü. Bir daha mı çekineceğim? Tamam tamam, hadi gel çekelim. Tamam böyleymiş işte güzelim. Ben de bir tane ayarlayamadım ha. Çektim mi? Bakayım. Ya yerim seni ben. Canım. Bir de lidi bir de yapmış ona. Yerim ya yerim. Ya başıma işte yattı. Gidiyoruz. Gidiyoruz gidiyoruz. Aa, çok güzel. Çok sevdim. Ben de güleyim. Ben evet. Yorgun. <laughs> Gülelim. Bakalım başka neleri var böyle. Burada koltuğu var. Üst giyim alanı. Bakalım. Güzel. Sevdim. Ama birazcık eski şeyler. Ama güzel. Aa bak burada bir tane odası var. Öksüreceğim. <coughs> Ay hasta hasta video çekiyorum. Bakın size. Hasta hasta video çekiyorum. Bak vay yeni gelen şey. Ya televizyonda bile biz çıkmışız. Ay yerim güzel kız. Ay bir saçımız aynı. Ama bir tek tokalarımız aynı değil. Ay çok tatlı. Parti alanı. Ay işte kalmak istiyorum. Çok güzel. Ay sıkıştım. Pew pew dans diyor. Dans edelim hadi. Ben şu dans yapmak istiyorum. Biraz sesi açacağım. Kızlar istedikleri her şey yapabilir. Yeah! Erkekler varsa onlara da saygı duyuyoruz tabii ki de. Erkekler her şey yapabilir var mı? Erkek. Erkek. <laughs> Erkekler öyle şey yazmamışlar. Çok saçma olmuş ama. Ben de böyle dans ediyorum. Rock işaretini yapacaklar herhalde. <laughs> Çok komik ya bu şarkısı.
Bu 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 bu. Yok. Ben seviyorum aslında. Bunu da seviyorum. Şimdi dans ediyoruz. Biraz sıkıcı oldu. Evet. Ama edit yapabilirdim böyle. Biraz susacağım, edit yapalım. Bitti. Arkadaşlar şimdi bakın pisi pisi yapacağım, bir şey ötecek. Pis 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 pis. Aa. Arkadaşlar bir dakika, ötmedi. Ben bir bakıp geliyorum hemen. Duydunuz mu? Öttü. İnşallah duymuşsunuzdur. Editimiz bitti. Kapatalım. Crazy. Crazy nasıl yazılıyordu? Crazy. Crazy right? <coughs> Gidiyoruz herhalde. İşte şampiyon ben gitmeliyim diyor. O zaman videomuz bu kadar olsun. Biraz yarın döneceğim. O zaman yarın bir video daha <laughs> yapacağız. Aa, üzülüyor. Hoşçakal. Ben de videomu kapatayım arkadaşlar. Bye bye.